Göztepe Spor Kulübü.
Süper Lig'de başarısıyla adından söz ettiren temsilcimiz Atakaş Hatayspor, markalaşma çalışmaları kapsamında World 17 Grup'la anlaşma imzaladı. Hatay Stadyumunda gerçekleşen imza töreni öncesinde Hatayspor'un Amerika ve Kanada'da spor okulları ve temsilcilik açacağı açıklandı. İmza töreni öncesi konuşan Hatayspor Onursal Başkanı Lütfü Savaş, "Hatay'ın değerlerini dünyaya ulaştırmak istiyoruz," dedi.
Hatay'ımızın değerlerini paylaşmak ve Hatay'ımızın değerlerini dünyaya ulaştırmak, Hatay'daki katma değeri arttırmak istiyoruz. Atakaş Hatay sporumuzun dünyaya paylaşılması adına Adam kardeşimizle bir sözleşme imzalayacağız. Bu sözleşmenin sonucunda Kanada'da dahil, Amerika, Avrupa'da birçok yerde Hatay sporumuzun sesi olmaya, Hatay sporumuzu tanıtmaya, Hatay sporumuzu şubelerini açmaya, aynı zamanda Hatay sporumuza ekonomik katkı sağlamak için destek verecek World 17 ile imza atacağız.
Hatayspor'un marka temsilciliğini üstlenen World 17 Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adam Garipoğlu, Hatayspor'u şehir için bir tanıtım sembolü haline getirmek istediklerini söyledi.
Hatay'ımızın bugüne kadar tanıtılmasında aslında daha çok neler kullanılabilir diye düşünüyorduk. Hatayspor'u şehrimiz için tanıtım sembolü haline getirmek ve aynı zamanda gelir kaynağı haline getirmek en büyük hedefimizdi. Bu hedefte de birleşebildiğimiz için ben çok mutluyum. Sporcu ihracatı gerçekten çok aslında işte Cengiz'in yaptığı, Çağlar'ın yaptığı bir ilk hedefimiz inşallah ileride bu. İkinci, spor okulları.
Başkan Vekili ve İdari ve Mali İşler Sorumlusu Aydın Doksöz de ilk temsilcilik ve spor okulunun Amerika ve Kanada'da faaliyete geçeceğini belirtti.
Bugün futbolcu ihracatını konuşacağımız bu proje ile dışarıdan da ülkemize kendi vatandaşlarımızın da oynanabileceği, futbol kulüplerinde oynayabileceği bir aslında adım atıyoruz. Bunu Kanada ve Amerika kıtasında başlatıyoruz bugün itibariyle. Bu adım bizim için çok önemli. Avrupa'daki tüm şehirlerimizde mevcut Türk kardeşlerimizin de Türkiye futboluna kazandırılmasını sağlayacak bir projenin adımıdır.
Konuşmaların ardından Hatayspor Başkanı Vekili Aydın Doksöz ve World 17 Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adam Garipoğlu arasında protokol imzalandı.